Solumda çok büyük olaylar dönüyor çünkü. Herkese selam arkadaşlar. Ben Tarık. Hepiniz Konsol Efes kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bugün her zaman olduğu gibi Playstation 4 Pro'da Battlefield 5 oynayacağız. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Hadi biz savaşımıza geçelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar B, E, B ve F noktaları bizim, diğer bölgeleri ele geçirmeye çalışacağız. A, C, D, E bölgeleri yani bunlar. Hadi başlayalım. Umarım eğlenceli bir video olur. Bol aksiyonlu. Aksiyon zaten olacak, o belli. Sağ tarafımdan bir atış geldi. Büyük ihtimalle benim kendi takımım arkadaşlarımdan birisi. Ben D'ye doğru koşmaya devam edeceğim. Çevrelemeyi planlıyoruz D'yi. Sağdan soldan her yönden. Şöyle bir bakalım arkadaşlar. Şurada bir tane düşman gördüm. Bunu indiriyorum. Şimdi hemen yere yatıyorum. Çünkü ses verdim. Karşımdan birileri tarıyor bir taraflara. Bakalım hemen şöyle dürbünümüzü açıp. Devam edelim. Geldim dostum, seni kurtaracağım. Sakin ol dostum, seni kurtaracağım. Hadi kalk. Bu ne ya? Düşmana bakın. Arkadaşlar bu ne? <laughs> Tam bir tuhaflık yaşadım az önce ya. Ben sıkmıyorum, onlar. Bu ne ya? <laughs> Ben tam olarak nerede doğmuşum? Ben arkamı döner gibi yaptım, hani dedim ki hani bizim adamdır. Bir daha döndüm ve onlar bana bakıyor, ben onlara bakıyorum. Ve kimsenin bir şey yaptığı yok ama. Ondan sonra yaptım, bıçakladım onu. <laughs> Çok ilginç bir şey yaşadım ya az önce. Şimdi onu ben yapacağım biliyorum. Tabii ki de içeri giriyoruz bir daha. Şurada biraz bekleyeceğim. Solumda çok büyük olaylar dönüyor çünkü. Bir daha ben. Hiç kardeşim iki tane de sen at. Kaç oradan, kaç. Oradan kaç, eve gir. Eve girme, koş. Duvarın arkasından koş. Şuraya kaç, şuraya kaç. Buraya atış yapıyor adam. Öleceğim, öleceğim, hayır. Çok yoruldum. Çok heyecanlandım arkadaşlar. Çok. Buraya atlayacağım ama korkuyorum. Tank karşıma çıkar diye. Selam. Selam vermeden geçmek. Bunlar ne burada?
Adamlar orada baktım oturmuşlar, muhabbet sohbet ediyorlar ya. Arkadaşlar atacak roketimiz kalmadı. Ve beni gördü. <clears throat> Hemen eve koşmak istedim ama gördüğünüz gibi biz orada doğalım yine. Savaşın içinde doğalım. Hemen buradan kaçalım. Az önce bizim adam orada ateş etmişti. Bu ne ya? Buradaki düşman mı önümdeki? Seni de bıçakladım. Kurtaracağım seni, az bekle. Etrafıma bakmam lazım. Bağırıyorsun ama sakin dostum, kurtaracağım. C de gitti. Bu kimlerden? Bu bizim tank. Artık şaşırıyorum. Adam bir doğuyorum, adamların içinde doğmuşum. Adamlar bana bakıyor, ben adamlara. Şuradan kenardan gidelim. Şöyle biraz sıkalım yalandan. Özür dilerim. <laughs> Çok özür dilerim. Ben direkt gözlerimi kapattım yani. Bu kısımları biraz daha dikkatli oynamamız lazım. B'de doğalım. C'yi alabilir miyiz? C benim için ne kadar zor olur. A'ya gitmek. B'yi de kaybediyoruz bu arada bir yandan. Nereye gitti o bir anda ya? Adam yok olmayı buldu. Sağdan gideyim. Sıkıştırma ihtimalim var. Nereye gidiyorsun oğlum? Savaşacağız dedik. Tamam. Oradan gelen bizim tank. Sıkıntı yok. O ses bizim ses. Bunlar buraya konuşlanmış. Konuşlanmış ama önlerindeki adamı ateş etmiyorlar ya. Önündeki adamı ateş etmiyorlar. Buradan derhal sağ tarafa geçmem lazım. Burayı tutmak istiyorum. Birini alayım yeter. Alamadım. Birini bile alamadım orada. Ya ben anlamıyorum ya. Bizim takımda mı sıkıntı var? Geliyor mu beni kurtarmaya? Ben kendimi öldürdüm ki. Gelsem ne olacak? Fayda etmez. Fayda etmez. C'yi aldığımıza göre bütün gücümüzü A'ya saldırmaktan kullanacağız. Zaten hep amacımız A'ya saldırmaktı. Gerçi de hiç C olmadı aslında. Şu sağımda düşman var. Mermiler zaten vızır vızır geçiyor, görüyorsunuz. Biz ne yapacağız? Biz dolaylı yoldan savaşacağız. Böyle yerde kırılanlar var arkadaşlar. Bak şurada biri var. Onda makinalı tüfek var. Birazdan beni taramaya başlar. Koşu koşu hemen şuraya geçmem lazım.
Ondan sonra şöyle bir bakalım. Şuradaydı o. Oraya da işaretledim. Karşımdan adam gelebilir bu kısımlardan.
There's an enemy presence at Objective Charlie.
O yüzden biraz daha dikkatli olmamız lazım. Karşıdaki tankı da gördünüz şurada. Hareket halinde mi değil mi bilmiyorum ama tehlikeli olduğu kesin. Arkamda iki tane bizim takım arkadaşlarımızdan birileri ölmüş. O yüzden geriye dönüyoruz. Şöyle bir bakıyoruz. Şöyle işaretleyelim şuraya da. Arkadaşlar işaretleme L1 tuşu. Pardon, R1 tuşu. Sanki var oyunda sadece ben oynuyorum ha. Taramaktan var ya 3 metre duvardan düştüm ya. <laughs> Hiç de soluma da bakmadım kim geliyor kim gidiyor. Bizim adamların hepsi yatmış aşağı. Burada bekleyeyim. Muhakkak gelecekler.
Objective Charlie is being taken by the enemy.
Solumdan. Hayır. Ama arkadaşlar hak ettim çünkü <laughs> ben de birkaç kişiyi bıçaklamıştım. <laughs> Hak ettim yani. Tam burada doğacağım şimdi arkadaşımın olduğu yerde. Düşman hattının göbeği dostlar burası. Karşı taraftan düşmanlar geliyor. O yüzden önümde de düşman olacak, arkamda da olacak. Biz tam ortasında kalacağız düşmanlar. Ama birilerini bıçaklama fırsatımız olabilir. O yüzden heyecanlıyız. Hemen şöyle koşalım. Buralarda da kimse yok. Biraz daha ilerleyelim. Ortasına bayağı bir yoğun bir düşman saldırısı var şu an. Tanklı tüfekli geliyorlar. Biz de oraya gideceğiz. Oh my god. Tanka tabii ki bir şey yapamam şu an. Ama ona küçük... Beni gördüler orada. Hemen dönüyoruz. Solumda umarım biri yoktur. Şu an arkamda.
Objective Able is being taken by the enemy.
Bu taraftan gideceğiz. Şimdi buradan bir tane daha sıkacağım ona.
We've lost our control of Objective Able.
Buraya gelmiyor şu an o. Oo. Hemen buradan kaçacağız yoksa buraya bombardıman tutacaklar. Bir daha şöyle ona oyun yapalım biraz daha. Gördüğünüz gibi arkadaşlar tin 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 dolanıyor tankımız. Tankımız derken bizim kendi tankımız değil. Buradan gelir sonra bir küçük C4 sürpriz yapabilirdim ama arkamdan biri geliyor.
Eve girelim arkadaşlar. Şimdi evi patlatıyorlar ya. Arkadaşlar maçı kazandık. Ben video çok uzun olmasın diye maçın geri kalanını kendim oynadım. Umarım eğlenmişsinizdir. Güzel, güzel bir video olmuştur. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.